Cevdet'im, Cevdet'im, ah Cevdet'im sonunda yaktı kendini, yaktı. Hiç düşmandan dost olur mu? Zalimin zulmü döndü. Onu da vurdu işte.
Gel anam, gel.
Ah Cevdet'im.
Anne iyi misin sen?
Ah, ben iyiyim. Ben iyiyim de kızım. Yüreğim yoruldu. Bunca yükü nasıl taşısın?
Deme öyle anne, ağzından yel alsın.
Öyle, öyle ama bak şimdi de Yunan gavuru oğluma hain der. Belki de beni boş yere ümitlendirir. Ah Cevdet.
Kızım bir su getirsene babaanne.
Ah, ah. Nasıl?
Bak bakayım mı camdan mı? Yok bir şey anam, yok bir şey. Leon?
General size de sıraladı mı yalanlarını?
Suçlamaları reddediyor.
O halde bu oyunu infazına kadar sürdürmek niyetinde. Neyse ki emeline ulaşmadan yakaladım.
Evet, evet. Siz tehlikenin tamamıyla bertaraf edildiğini düşünüyorsunuz sanıyorum.
Taarruzumuz başarıya ulaşacak Mr. Hamilton.
Evet, tabii, tabii. Ama gene de tedbiri elden bırakmamak gerekmez mi? Topların geçtiği güzergahı kontrol etmek. Türkler bir pusu hazırlığında olabilirler çünkü.
Gir.
Kumandanım, konvoydan telgraf var.
Söyle. Getir. İyi peroha. Toplarımız sapasağlam cepheye ulaşmış Mr. Hamilton.
Ha, harika.
Endişe etmenize gerek kalmadı.
Burası bizim için emniyetli ve gizli bir yer olduğundan. Kusura bakma, biz seni görünce şaşırdık Leon.
Kızın dayanamayıp yetiştirmiş belli ki.
Sen karışma.
Ben yardıma ihtiyacımız olabilir diye söylemiştim. Hem biliyorsun anne, Leon daha evvel de yardım etti bize.
Bir bize sorsaydın evvela.
Endişenizi anlıyorum Azize Hanım, lakin kötü bir niyetim olsa ben yalnız gelmem buraya zaten.
Merakta olduğunuzu bildiğim için geldim. General Cevdet askeri mahkemeye çıktı.
Mahkeme neticelendi mi peki?
Neticelenmedi henüz, bir iki günü bulur muhtemelen.
Vaziyeti nasıl peki?
İyi.
Ha.
İyi görünüyordu. Tüm suçlamalara da yanıt veriyordu.
Hala suçluyorlar mı babamı?
Mahkeme hala kuvvacı olduğunu düşünüyor generalin. Ben müsaadenizle gideyim. Gelişme olursa haber veririm.
Her şey nasıl bu raddeye geldi aklım almıyor.
Savaşta haklıyken haksız, sadıkken hain olmak çok kolay.
Sence babam hakikaten Ankara'ya çalışıyor olabilir mi?
Senin babanın kuvvacı olması, benim babamın ölümünden sorumlu olması demek, biliyorsun değil mi?
Ben bunu hiç düşünmemiştim.
Neyse zaten kendisi Yunan ordusunun menfaatleri için çalıştığını tekrar ediyor.
Bunu babama verebilir misin?
Ne bu?
Ne olursa olsun o benim babam. Zorluklarla mücadele ederken ümide ihtiyacı var. Belki benim yazdıklarım ona ümit olur.
Halit İkbal yazdı bunu, öyle mi?
Halit İkbal değil. Cevdet kızı Hilal yazdı. Alex'i ne yaptı, var mı bir haber?
Yok ortalıkta. Çıkar yakına girdiği delikten. Gideyim ben.
Güle güle.
Yemek getirdi.
Al işte al. Amma düşkünsün yemeğe.
Çocuk birazdan uyanır. Yemek yemesi gerek.
Uyusun, uyusun. Uyanırsa tekrar bayılt. Hiç şimdi onun sesini çekemem.
Devamlı bayıltamayız. Çocuk dayanamaz, fenalaşır. Belki ölür.
Fenalaşması dert değil de ölmese iyi olur. Ölüsüne değil dirisine para veriyorlar he. Ne o Mikula? Vicdani sizler diye.
Yok.
Bak şu çocuk var ya. Aslında bizim sattığımız bir mal. Öyle düşün. Bir kasa içki gibi ya da bir araba dolusu sebze. En mühimi onların kazandırdıklarından mislini kazandırıyor.
Evet, haklısın.
Eğer şimdi vicdanın sana ağır geliyorsa parayı görünce kuş gibi havalanacak gidecek. <laughs> Heh. Uyandın demek. Sen şuna git yemek ver. Tıklasın bir şey var.
Hadi bakalım, ye. Ye, ye. Aferin.
Evet, sütünü de içsin güzelce. Al bakalım. Adın ne senin?
Ali.
Ali. Ne güzel isim. Annem baban neredeler Ali? Ne yaptılar? Bıraktılar seni.
Anamı babamı hiç bilmedim.
Çok da dert etme. Ben biliyorum da ne oldu. Ali, seni buradan çok daha güzel yerlere götüreceğiz.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Aa, istersin, istersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.